Merhaba gençler. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda konumuz 8. sınıf çarpanlar ve asal çarpan. Kullandığımız kaynak ise Artı Bir Yayınları 8. sınıf Matematik Dünyam. Konu kavrama testi 1. Gelin başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi 96 sayısının çarpanlarından biri değildir? 96 sayısının çarpanlarını bulalım arkadaşlar. 1 çarpı 96, 2 çarpı 48, 3 çarpı 32, 4 çarpı 24, 6 çarpı 16 ve 8 çarpı 12'dir arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman burada bizim bulduğumuz çarpanlardan olmayan sayı 18, yani C şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 150'nin asal çarpanlarından değildir? 150'nin de çarpanlarını bulalım arkadaşlar. 1 çarpı 150, 2 çarpı 75, 3 çarpı 50, 5 çarpı 30, 6 çarpı 25 ve son olarak 10 çarpı 15'tir. 2, 3 ve 5 gördüğünüz gibi bizim çarpanlarımız arasında ama 7 150'nin asal çarpanlarından biri değildir. Diğer bir soruya geçelim. 60'ın çarpanlarından kaç tanesi asaldır? 60'ın asal çarpanlarını bulmamız için hemen tablomuzu buraya yapalım. 60'ı 2'ye bölelim. 30. 2'ye bölelim. 15. 3'e bölelim. 5. 5'e bölelim. 1. Yani 60'ın çarpanlarından 2, 3 ve 5 sayıları asaldır. Yani 1, 2 toplamda 3 tane cevabımız B şıkkıdır. İki basamaklı en küçük asal sayı ile iki basamaklı en büyük asal sayının toplamı kaçtır? İki basamaklı en küçük asal sayımız 11'dir arkadaşlar. İki basamaklı en büyük asal sayımız da 97'dir arkadaşlar. Toplamamız 108 olacaktır. Yani C şıkkıdır arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçelim. 180 sayısının kaç tane çarpanı vardır? Hemen 180 sayısını çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. 1 çarpı 180, 2 çarpı 90, 3 çarpı 60, 4 çarpı 45, 5 çarpı 36, 6 çarpı 30, 9 çarpı 20, 10 çarpı 18 ve son olarak 12 çarpı 15. Yani 4 burada, 5 burada, 9, toplamda 9, 9 da burada olduğundan toplamda 18 tane 180 sayısının çarpanı vardır. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçelim. 45 sayısının çarpanları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? 45 sayısının çarpanlarını bulalım hemen. 1 çarpı 45, 3 çarpı 15, 5 çarpı 9'dur. Yani 1, 3, 5, 9, 15, 45'tir. Cevabımız A şıkkında verilmiştir arkadaşlar. Yukarıda verilen eşitliğe göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır? Arkadaşlar 180 sayısını 2 ile başladığından dolayı 2'ye böldüğümüz takdirde 2 çarpı 90 olacaktır. Biz bu ifadeyi sadeleştire sadeleştire yazacağız ve temeline ineceğiz arkadaşlar. Yani 2 çarpı 2 çarpı 45 çarpı 2. 2 çarpı 2 çarpı 45'i 3'e bölüyorum arkadaşlar. 3 çarpı 15. Daha sonra 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 15'i 3'e bölüyorum. 3 çarpı 5'tir. Yani 2 üzeri 2, 2 tane var gördüğünüz gibi. 3'ten de 2 tane var. Ve 5'ten 1 tane var. 5 üzeri 1'dir. Yani A 2, B 2, C de 1 olabilir. Daha kısa yöntemle çözmek istersek arkadaşlar, bize burada verilen sayılar gördüğünüz gibi asal sayılar. 180'in asal sayılarını bulmak istersek 2'ye böleriz 90, 2'ye böleriz 45, 2'ye bölünmez 3'e böleriz 15, 3'e böleriz 5, 5'e böleriz 1. Yani aynı şekilde burada gördüğünüz gibi 2 tane 2'den, 3 tane 3'ten ve 1 tane de 5'ten vardır arkadaşlar. A çarpı B çarpı C'yi bize sorduğuna göre 2 çarpı 2 çarpı 1 de cevabımız 4, yani C şıkkı olacaktır.
Diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Yine burada bizim karşımızda asal çarpan tablosu görüyoruz. Yukarıda verilen asal çarpan algoritmasına göre A artı B artı C artı D toplamı kaçtır? Bakalım arkadaşlar. 140'ı 2'ye bölmüş. Doğal olarak A 120 olacaktır. 120 2'ye bölmüş 60. 60'ı neye böleriz ki 30 bulabilelim? B de 2'dir arkadaşlar. Daha sonra 30'u gene tekrardan 2'ye böleceğiz. C de 2'dir arkadaşlar. 30'u 2'ye böldüğümüz takdirde cevabımız D 15 olacaktır. 15'i 3'e bölüp 5 bulmuş. 5'i de kendisine bölüp 1 bulmuş arkadaşlar. Biz burada A artı B, A, B, C, D'yi bulduk. Doğal olarak 120 artı 2 artı 2 artı 15 topladığımız zaman cevabımız 139 yani B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçelim. 135 sayısının en büyük asal böleni kaçtır? 135 sayısının asal çarpanlarını ayıralım arkadaşlar. 135'i 3'e böleriz 45, 3'e böleriz 15, 3'e böleriz 5, 5'e böleriz 1. 135 sayısının gördüğünüz gibi asal çarpanları 3 ve 5'tir. Yani en büyük olanı bize sorduğumuza göre cevabımız 5 yani B şıkkı olacaktır. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden daha fazladır? Asal çarpanlarını bulalım arkadaşlar bunların sırayla. 108'den başlayalım. 2'ye böleriz 54, 2'ye böleriz 27, 3'e böleriz 9, 3'e böleriz 3, 3'e böleriz 1. Yani 3 ve 2'dir. 2 adettir. 180'e bakalım. 2'ye böleriz 90, 2'ye böleriz 45, 3'e böleriz 15, 3'e böleriz 5, 5'e böleriz 1'dir. Yani 5, 3 ve 2'dir. Yani toplamda 3 adettir. 630 sayısına bakalım.
2'ye böleriz arkadaşlar. 315. 3'e böleriz 105. Bunu da 3'e böleriz 35. 5'e böleriz 7. 7'ye böleriz 1. Yani 1, 2, 3, 4 tanedir. Son olarak 960'a bakalım arkadaşlar. 2'ye böleriz 480, 2'ye böleriz 240, 2'ye böleriz 120, 2'ye böleriz 60, 2'ye böleriz 30, 2'ye böleriz 15, 3'e böleriz 5 ve 5'e böleriz 1. Yani 5, 3 ve 2'dir. 3 adettir. En fazla bize burada asal bölen olan sayı gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 adetle 630'dur. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıda asal çarpanlarına ayrılmış biçimi verilen sayılardan hangisinin işlemi yanlış yapılmıştır? Hemen bakalım. 80'i asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. 2'ye böleriz 40, 2'ye böleriz 20, 2'ye böleriz 10, 2'ye böleriz 5, 5'e böleriz 1. Yani 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1'dir. Doğrudur. 140'a bakalım. 2'ye böldüğüm takdirde 70, 2'ye bölerim 35, 5'e bölerim 7 ve kendisine böldüğüm zaman da 1'dir. Yani 1, 2. 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 çarpı 7 üzeri 1'dir. Yani doğrudur. 200'e bakalım arkadaşlar. 2'ye böldüğüm takdirde 100, 2'ye böldüğüm takdirde 50, 2'ye böldüğüm takdirde 25, 5'e böldüğüm takdirde 5 ve kendisine böldüğüm 1. Yani 1, 2, 3, 2 üssü 3 çarpı 5 üssü 2'dir arkadaşlar. Yani doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. 220'yi yapmam gerektiğinde de hemen gösterelim. 2'ye bölerim 110, 2'ye bölerim 55, 5'e bölerim 11 ve kendisine bölürüm 1. Yani 2 üssü 2 çarpı 5 üssü 1 çarpı 11 üssü 1 olması gerekirdi. Şuradaki 2 üssü 1 değil 2 üssü 2 olması gerekirdi arkadaşlar.
Diğer bir soruya geçelim. 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 şeklinde asal çarpanlarına ayrılmış sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu asal çarpanlarına ayrılmış sayı. Biz bunları yani 2 çarpı 3 üssü 2 çarpı 5 üssü 2. Biz bunları çarptığımız zaman sayıyı elde edeceğimize göre hemen yazalım. 2 çarpı 3 üssü 2 9'dur. 5 üssü 2 25'tir. Yani 25 kere 2 50 çarpı 9'dan cevabımız 450 olacaktır. Yani A şıkkıdır arkadaşlar. Diğer sorumuza gelelim. Bölen listesi yöntemi ile asal çarpanlarına ayrılmış olan A sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bize asal çarpanlarını vermiş sayının. Hemen bakalım. 1, 2 yani 2 üssü 2 çarpı 1, 2, 3 3 üssü 3 çarpı 5 üssü 1'dir. Bize A sayısını sorduğuna göre biz bunları çarptığımız zaman arkadaşlar sayıyı bulacağız. Yani 2 üssü 2 eşittir 4 çarpı 3 üssü 3 eşittir 27, 5 üssü 1 de 5'tir. Yani 5 kere 4 20 çarpı 27'den cevabımız 540 yani B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre A artı B artı C toplamı kaçtır? 150'yi çarpanlarına ayırmış, bir yana 2 koymuş. 150'yi 2'ye böldüğümüz takdirde cevabımız A şıkkı 75 olacaktır. 75'i 3'e bölmüş. 75'i 3'e böldüğümüz takdirde 25 yani B 25 olacaktır. 25'i 5'e böldüğümüz zaman da C 5 olacaktır arkadaşlar. Bize bunların toplamını sormuş. A artı B artı C 75 artı 25 artı 5 yaptığımız zaman cevabımız 105 yani C şıkkı olacaktır. 1, 2, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21. Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi asal sayıdır? Asal sayılar biliyorsunuz sadece kendisine ve 1'e bölünmesi gerekiyor arkadaşlar. İçlerinden küçükten başladığımız zaman en küçük asal sayı biliyorsunuz 2'dir. 3 asaldır, 5 asaldır, 7 asaldır.
11 asaldır. 13 asaldır. 17 asaldır ve en son olarak 19 asaldır arkadaşlar. Saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi asaldır. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Diğer bir soruya geçelim. 80'in kaç tane doğal sayı çarpanı vardır? 80 sayısını çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. 1 çarpı 80, 2 çarpı 40, 4 çarpı 20, 5 çarpı 16 ve son olarak 8 çarpı 10'dur. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanedir. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı en azdır? Daha önceki sorularda yaptığımız gibi hepsinin tek tek asal çarpanlarını bulalım arkadaşlar. 120'den başlayalım. 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. Yani 5, 3, 2. Toplamda 3 adet. 500'e bakalım. 2'ye böldüm 250, 2'ye böldüm 125, 5'e böldüm 25, 5'e böldüm 1. Yani 5 ve 2 toplamda 2 adettir. 720'ye geçelim. 2'ye böldüm 360, 2'ye böldüm 180, 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5 ve son olarak kendisine böldüm 1. Yani 5, 3 ve 2 toplamda 3 adettir. 1024'e bakalım arkadaşlar. 2'ye böldüm 512, 2'ye böldüm 256, 2'ye böldüm 128, 2'ye böldüm 64, 2'ye böldüm 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2 ve kendisine böldüğüm zaman 1 çıkacak. Yani gördüğünüz zaman hepsi 2. 1024'ün sadece bir adet asal çarpanı vardır. Bize de burada en azı sorduğundan dolayı cevabımız 1024 yani D şıkkıdır.
Testimizin son sorusuna geçelim arkadaşlar. 42'nin 120'den büyük, 400'den küçük kaç tane tam katı vardır? Arkadaşlar 42'nin katlarını düşünecek olursak 120 ile alakalı şöyle 3 ile çarptığım zaman 126 yapıyor. Bize 120 ile 400 arasında kaç tane tam kat olduğunu soruyor. Yani 3 ile çarptığım zaman 126. Yapmak istediğim şey şudur. 42'yi 10 ile çarptığım zaman 420 yapacaktır. Yani 400'den büyüktür. 9 ile çarptığım zaman çarpı 9 dediğim zaman 378 yapacaktır arkadaşlar. Yani 42'nin 3 katı ile 9 katı arasındakiler 400'den küçük tam katı olacaktır. Bunları yapalım arkadaşlar. 42 çarpı 3 dedim. 42 çarpı 4, 42 çarpı 5, 42 çarpı 6, 42 çarpı 7, 42 çarpı 8 ve son olarak 42 çarpı 9'dur. Yani toplamda 2, 4, 6, 7 tane tam katı olacaktır. 120'den büyük ve 400'den küçük. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Testimizin sonuna geldik. Testle alakalı, sorularla alakalı herhangi bir anlamadığınız nokta ya da bir probleminiz olursa lütfen yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi dersler, iyi günler dilerim.